Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir kuş videosuyla yine birlikteyiz. Kuşları özleyenler için bir video çekeyim dedim. Lakin e, biraz sıkıntılı durumlar var. Vallahi arkadaşlar kuş üretiminde biraz şanssızlık dolu bir sezon geçiriyorum niyeyse. Yani çok da şanssızlık değil de. Yani gerçi değişime girdik. E, dolayısıyla değişeceksen de bazı bedelleri göz önünde bulunduracaksın. Yani bir kere çalışan Forpus takımlarını gönderdik. E muhabbet takımlarını, muhabbetleri de gönderdik. Dolayısıyla da bizim elimizde arkadaşlar yavru almak zor olan albino, lutino takımlar ve tabii ki üretimi üst level olan Rosellalar kaldı. Ha bir de yeni kuş türe geçtik. Ama bu tür çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gerçekten yani ben e, bunlara baktıkça içim açılıyor, bilmiyorum. Dolayısıyla da bu türü çoğaltmak istiyorum açıkçası. Renk olarak gerçekten insanı tatmin eden renklere sahipler ve bunların daha sadece bunlar değil arkadaşlar, birçok mutasyonları var. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum ilerleyen zamanlarda. Yani dediğim gibi arkadaşlar kuş üretimi yani her zaman aynı şeyle gitmek adamı biraz sıkar açıkçası. Ha devamlı e, muhabbette biraz bu farklıdır aslında. Çünkü farklı renkleri bulma çabası, half-sider denk gelme ihtimali vesaire, bunlar adamı biraz mutluluk verir. Bir ihtimaldir, peşinde koşarsın. Ama arkadaşlar e, belli bir sabitlikten devam etmek, mesela atıyorum e, rainbow muhabbet kuşu üretimi. Hani hep rainbow geliyor. Görüyorsunuz aynı rainbow'lar gelip gelip duruyor. Anam kafama <laughs> kafama çarptı Rosella. <laughs> Tamam, sakin ol. Sakin ol Rubino. Hepsi tüyde arkadaşlar. Acayip tüy patlatıyorlar. Dolayısıyla da biraz stresliler. O yüzden fazla üstlerine gitmiyorum canlarımın. Ee, yani dediğim gibi devamlı rainbow, mesela şu kuş çok pis tüy patlatıyor. Acayip kan çıkıyor kafasından falan. Neyse. Rosellalar falan arkadaşlar biraz daha e, şey olacak benim için. Yani üst level olacak. İnşallah şu tüyden bir çıksınlar. Şu kuyruk tüylerini bakın çıkartmaya başladılar. Hayvanlar arızalı tüylerden kurtuluyorlar ama felaket tüydeler. Bu tüy dönemi de hayvanlar için çok hassas bir dönem arkadaşlar. Dolayısıyla beslenmelerine, şunlarına bunlarına dikkat etmeye çalışıyorum. Fazla stresten uzak tutmaya çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar kuşlarda stres anında o lanet olası mega bakteriyi harekete geçiren bir şey. Ee, bakın kiraz çıkmış. Arkadaşlar kirazda bir dua, durgunluk var. Yani e, üreme moduna girdi. Lakin yumurtlama moduna bir giremedi. Şaşırttı beni. Ha, yuvayı da hazırladı bakalım. Yani yuva da hazır. Bilmiyorum artık ne olacak. Kendi bilir. Belki de bir dönemi var. Onu bekliyor. Bilmiyorum. Arkadaşlar Rosellalar yaygın kuşlar değil. Dolayısıyla da e, tüm sene boyunca yavru verseler bu kadar az gözükmezler diye düşünüyorum. Yani bu tercih meselesi değil. Kime sorduysam beğendikleri bir kuş. Üreticilerim falan da. Yani öyle şey bir kuş değil. Boş bir kuş değil.
Bakalım inşallah arkadaşlar yavru almak nasip olacak daha çok ve biz az öz kuşla yolumuza devam edeceğiz. Yalnız Forpuslar gerçekten beni benden aldı. İnolar gerçekten arkadaşlar yavru verme konusunda yani çok sabır taşı olmanız gerekiyor. Bakalım bir noktadan sonra olacak. Aynı şey bunlar içine geçer. Ha. Albinosu, cartıcusu. Bir de şunlar çalışıyor. Onların da ilk ağızları niyeyse dandik çıktı. Aha gene yumurtlayacak. Bakalım ne olacak göreceğiz. Yani bu kadar emeğe bilmiyorum. İki erkek albino ile kala kaldık mesela şurada da. Millet şey yapıyor. Ee, çok e, yani şeyle değiştirmek istiyorlar. Mavi ve yeşille değiştirmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar Inoforpuslar değerli kuşlar. Yani bunu elli keredir söylüyorum. Yani zaten şey olmasa çok daha yaygın olurlardı. Evet, burada da bakalım anamız ne yapmış? Yumurtalara yatıyordu. Hiç bakmadım arkadaşlar. Evet, yatıyor hala. Yeşil. Biz zaten çalışan şu anda bu var. Bunlar mesela genç. Bunlar da işi işi yeni öğreniyorlar arkadaşlar. Bakalım ne olacak göreceğiz. Ee, şey yapabilecek miyiz? Muvaffak olabilecek miyiz? Aynısı bunlar için de geçerli. Bunların da ilk sezonu. Cennetlerden yumurta aldım diye düşünüyorum. Devamlı yuvalıkta kuş yatıyor. Aha yat, yumurtlamış vallahi. Hadi hayırlısı inşallah arkadaşlar. Daha da yumurtlayacak. Kıçı şiş. Şunlar yumurtlamış. Şunlara da bakak. Bu da yatıyor. Aha. Yalnız bunlarda bir sıkıntı var. Arkadaşlar iki dişiyle karşı karşıya olabiliriz. Şurada aha şey oldu. Kendini ele verdi. Burada şu kuş dişi arkadaşlar. Onu anladım. Ama şu kuş dişi mi erkek mi onu bilmiyorum arkadaki. Bunlar da yumurtada. Bunlar da yatıyorlar. Klasik bir takım. Er, dişi şey de şeftali surat da. E, erkek klasik bir erkek. Ruhi ile Kiraz da aynı moddalar arkadaşlar. Yani bakalım ne olacak göreceğiz. Hayırlısıyla. Buraya daha yuvalık takamadık. Ha diyeceksiniz bunları niye ayırmadın abi? Ayıracağım arkadaşlar. Ee, sadece hangi erkeğe karar veremedim. Siz olsanız hangi erkeği üretime sokardınız? Dişimiz şu. Biraz daha az gösterişli. Erkeklerin hangisini üretime sokalım arkadaşlar? Şunlar klasik arkadaki iki tane. Şu mutasyon turuncu kafa. Şu da mutasyon. Şey kafa, şey tip. Açık renk. Opal, pastel mi diyorlar? Öyle bir şey diyorlar işte buna. Siz ne düşünüyorsunuz bu kuşlar hakkında? Yani şimdi şunları sok, şunlardan birini soksak bana turuncu kafa daha avantajlı geliyor. Çünkü arkadaşlar e, klasik mutasyona baskın geliyor. Biz bu mutasyonu mutasyonla eşlemeliyiz diye düşünüyorum ben. Daha mantıklı olur. Evet. Burada da bir güzellik görüyorsunuz. Bir güzellik görüyorsunuz. Gel, gel. Fıstık su, gel. Fıstık suyu bugün salmadım arkadaşlar. Biraz takılmak istiyor. O da tüyden çıkıyor.
Tipe bakın. Allah'ım. Komik bir kuş ya. Fıstık su. Aşkım. Konuşacak arkadaşlar. Biraz geveliyor. Bakın kirpilik tüyleri gitti. Gel. Zorlamaya da hiç gelemez hanımefendi. Ni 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 ni. Kıtı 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 kıtı. He? <laughs> Bayağı oyuncu arkadaşlar. Kafama konmaya falan çalışıyor. Gel bakayım. Gel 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 bir gel bir gel bir seveyim seni gel. Hoppa. Oy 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 oy. <laughs> Allah'ım kaçıyor ya. <laughs> Dediğim gibi bugün arkadaşlar biraz az çıktı. O yüzden oyun oynamak istiyor olabilir. Biraz geçsin, eğlensin. Çok üstüne gitmek istemiyorum. Ee, bu size şey olsun arkadaşlar, küçük bir bilgi olsun. Böyle ele alışık papağanları, muhabbet kuşlarını kümeste besliyorsanız mutlaka salın arkadaşlar. Arada bir salın, yoksa hayvan çok strese giriyor. Öyle bir sıkıntı var. Bak gelmeye çalışıyor. Gel. Gel. İyi, sese bak Allah'ım, değişik değişik sesler çıkartıyor arkadaşlar. Sakın telefonu kırma. Tipe bak. <laughs> Fıstık su. Aşkitom. Gel buraya. Hı? Aslında arkadaşlar fıstık sunun yeri salon. Ama maalesef arkadaşlar anlaşmamız böyle. <laughs> Yani aldığım her hayvanın kendi cumhuriyetimde kalması koşuluyla alabiliyorum. Millet de haklı yani tabii ki. Her yer, evin her yerinde hayvan olamaz. Zaten köpekler diledikleri gibi bazen yukarı çıkıyorlar, oynuyorlar falan, geziyorlar, tozuyorlar bazen. Kadifeyle pofik. O yüzden arkadaşlar oy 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 biraz seveceğim. Tamam. Şşt, şşt, anam Forpus ayak kapacak. Dur dur. Arkadaşlar bunu buradan almam lazım. Forpus ayak kapacak çünkü. Gel. Gel. Yuvalarına dokunma. Zaten yuvaya girip çıktıkları yok. Dur. Şşş. Bir dakika arkadaşlar. Biraz şurada kalsın. Heh. Çünkü korktum. Yani yuvaya şey yaparsa arkadaşlar direkt saldırırlar. Ayaklarına saldırırlar. Evet, fıstık suyumuz da böyle.
Kafeste daha akıllı, daha sevecen. Dışarıya çıkınca biraz kafası böyle gezmek, eğlenmek istiyor. <laughs> Evet. Kuşlarımızın genel hali de böyle arkadaşlar. Onların da bir videosunu çekeyim dedim size. Haberdar olmanız açısından. Son hallerini. Dediğim gibi kiraz yatıyor arkadaşlar ama e, daha dönemi var demek ki. Belki biraz daha ortamı uygun bulmaya çalışıyor. Onlara da elimden geldiğince bakmaya çalışıyorum. Bakalım sevda üretimi ne olacak? Bu forpuslardan yavru alabilecek miyiz? Biraz geri arkadaşlar. Şuna bak. Yediği yere bakar mısınız? Ne yapmış yuvalı? Ruh hastası. <laughs> Yani üreteceksek in öğretmek istiyorum. Onun dışında da artık Forpus'tan da biraz sıkıldım. Ama şöyle söyleyeyim, hayvanların getirisini Forpus karşılıyor arkadaşlar. Yani ben bu kadar hayvana bakıyorsam Forpuslar bana çok destek oluyor o konuda. İnşallah bakalım. O yüzden de birkaç kobalt, birkaç işte böyle normal takımda bıraktım ne olur ne olmaz diye. Göreceğiz. Bir noktada bunların inadı kesilir arkadaşlar. Bakarsınız hiç yavru yapmayacak gibidir. Kafa atar la ben üreyeceğim la der. Tamam mı? Ondan sonra ürer. O açıdan arkadaşlar şey yapmıyorum. Ee, sabrediyorum. Hayırlısı olsun. Öyle diyelim. Benim amacım dediğim gibi ben artık Rosella üretimi falan şey yapmaya çalışacağım. Şu kuş kesin erkek arkadaşlar. Baya baya bu kuş şey yapıyor. Ne derler? Ee, oyuncu ve kur danslarına falan başladı. Şşt. Kiraz'ın oğlu diye düşünüyorum. Diğerleri daha durgun arkadaşlar. Diğerlerini dişi olarak algılıyorum. Hele şu Rubino zaten kesin dişidir. Öyle düşünüyorum. Hadi hayırlısı bakalım. Evet, bu videomuz da böyle olsun. Arkadaşlar elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum. Lütfen emeğimin karşılığı olarak like ve yorumlarınızı esirgemeyin. Gerçekten çok ihtiyacımız var kanalımızın büyümesi için. Dediğim gibi haftada hiç yoktan üç dört video atmaya çalışıyorum. Bazen her gün bir video atmaya çalışıyorum. Atamıyorsam da short atıyorum. Yani like atmak bedava, abone olmak bedava, yorum yapmak da bedava. Benim için arkadaşlar bu güzellikleri görüyorsanız bir desteğiniz olursa mutlu olurum ve daha iyi videolar çekmek için bana da motivasyon olur. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar.